Transfer bütçesi ya da o doğrultuda bir hamleye imza atar Galatasaray. Onun altını bir çizeyim. Bu dakikadan itibaren anlatacağım oyuncularla alakalı. Yani Şampiyonlar Ligi'nde başarı gelirse Galatasaray'ın orta sahadaki hedefleri arasında yer alan iki futbolcu var. Biri transferin son günlerinde gittikleri Onyedika. İkincisi de Frank Zambo Anguissa. Yine De Laurentiis, yine Napoli, yine zor bir challenge ama Anguissa'yı çok beğeniyor Okan Hoca. Çok açık bir şekilde. İyi bir topçu. 6-8 oynuyor. Hem defansında var hem ofansında var. 8 maçta 4 gollük katkı sağlamış Napoli'ye. 2 gol 2 asist. Tam istediği profil. Profil o. Ve Singo'nun menajeri. Oyuncunun menajeri. Bunun da altını çizelim. Transfermarkt'a bakıp oyuncuyu incelemek isteyen Galatasaraylılara bir dipnot aktarmak istiyorum. Transfermarkt'taki bilgi yanlış. Oyuncunun sözleşme süresinin bitim tarihi 2028 olarak yanlış hatırlamıyorsam gözüküyor ya da 2027. Hayır, Anguissa'nın kontratı Napoli ile 2026 Mayıs ayında sona eriyor. Ya bu noktada da bir anlamda Anguissa Galatasaray için bir fırsat transferi. Kimle konuştuysam da çok iyi futbolcu ifadesini kullanıyorlar. Singovari bir etki yaratır diyorlar Süper Lig'de. Gerçekten de Galatasaray bu tip oyuncu tercihlerini özellikle bu sezon çok iyi yapmayı başardı. Eğer ki bunu da başarırsa Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde yalnız ilk 24'e girdiği senaryoda bunları konuşuyoruz.